Adıyaman Belediyesi'nin öncülüğünde yürütülen mesleki eğitim programına katılan 160 kadın kursiyer iş hayatını yakından tanıma fırsatı buldu. Adıyaman Belediyesi ile Sıfır Ayrımcılık Derneği işbirliğiyle devam eden proje kapsamında eğitim alan kadınlar Adıyaman Organize Sanayi Bölgesi'nde hizmet veren Gelişim Tekstil'i ziyaret etti. Fabrika gezisi sırasında kursiyerler iş ortamını gözlemleyerek üretim süreçleri hakkında detaylı bilgi aldı. Kadın ve gençlik merkezlerinde verilen giyim atölyesi, düz dikiş atölyesi, Türk mutfağı, halı ve kilim dokumacılığı, makine nakışları ve tekstil model makinacı eğitimleri kadınlara meslek edinme ve istihdam edilme imkanı sundu. Adıyaman Belediyesi öncülüğünde yürütülen projeye Halk Eğitim Müdürlüğü, Sıfır Ayrımcılık Derneği ve Adıyaman Nemrut Rotary Kulübü destek verdi. Fabrika gezisi sonrasında kursiyerler aldıkları eğitimlerin kendilerine yeni kapılar açtığını belirterek duydukları memnuniyeti dile getirdi. Gelişim Tekstil Adıyaman Şubesi Genel Müdürü Ekrem Cırık açıklamasında Adıyaman Belediyesi ile yaptığımız protokol kapsamında kursiyerlerimizi işletmemize davet ettik. Kadınları iş hayatına kazandırarak şehrimizin en büyük sorunlarından biri olan işsizlikle mücadeleye katkı sunmayı amaçlıyoruz. Bu projeyi uzun vadede sürdürmeyi hedefliyoruz dedi.
Belediye ile kendi aramızda yapılan bir protokol, İstanbul protokolü neticesinde belediyemizin açmış olduğu kurs yerlerini ziyaret etme hakkına sahip olduk. Biz de bunun karşılığında kurs yerinde çalışan bütün arkadaşlarımızı işletmemize davet ettik. Bu süreçte orada anlattıklarımızı burada pratik olarak görmelerini sağladık. Bu arkadaşları gerçekten işletmelere kazandırabilme adına, zaten Adıyaman'ın en büyük sorunu olan işsizlik sorunu az da olsa katkı sunabilme adına belediye ile ilgili bir projeyi uzun bir süre devam ettirmek istiyoruz.